İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklardan yüzen, al sancak, sönmedim yurdumu tüten, ey sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benim diyor benim, milletimin diyor ancak. Çatma, kurban olayım göğsün çehreni, hey aslıyla, kayamın ırkımın bir gün ne içecekler.
Çehreni.
Sana olmaz dökülen kanlarım hepsiyle, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben.
Ben ezenler ve hür yaşayayım, hür yaşayayım. Hangi bana, hangisi bana zincir uyacaksa saçayım.
Hangi, hangi çehreni?
Kükre bir sel gibi e, kendimi çiğner aşarım.
Kendimi.
Yırtayım dağları, enginleri sığmam taşayım. Garbın arkanları gizli, gizli duvar. Beni iman gibi göğsüm gibi seyyadım var. Ulusun korkma, nasıl bir imanı var? Medeniyet dediğin keskisi kalmaz canavar.